Fener ve Galatasaray maçında bizde de evde durumlar böyle arkadaşlar. Galatasaray formaları, Fenerliler. Sen hangi takım tutuyorsun kankam? Ha?
Bayern München.
Bayern Münchenli bu ya. Burada iki tane Fenerli daha var. Evet. Evet, kolay gelsin bakalım. Gençler iş başında. Evet, burası da çok mükemmel. Bizim ev bugün full house, etler.
House. Kendin pişir, kendin ye.
Kendin pişir, kendin ye.
Bol denge.
Evet, Cihangir etlerin başında arkadaşlar bugün.
Bugün ben de etlerin
Evet. Afiyet olsun.
Uzun ısıtma anneciğim, sonra kuruyor.
Bakalım.
Ya o balıklardan birkaç tane getir de yiyek ya.
Urfa'ya gel, Urfa'ya, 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 Urfa. Urfa, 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 Urfa. Urfa'ya gel.
Bir posta gitti.
Bak bak bak.
Amcası bak.
Ay yavrum bak. Bak.
Bak kimseye vermedi sucuğu, bak abi sana veriyor. Bak sucukları bak. Bak. Balığın aşkına bu bak.
Amca, amca. Güzelse söyle. Güzel mi benim derdim?
Evet, Ergin'i bu kadar hamarat asla göremezsiniz arkadaşlar. Cihangir'im. Goncan çok hamarat bebeğim.
İzliyorum şu an zevkle.
<laughs> Kesinlikle çok hamarat.
Murat, umdrehen. Ja, genau, okay. Passt, ich liebe dich.
Hak etti abi.
Ergin eben ölsün Ergin.
Haklısın.
<laughs> Ne yaptın Ergin? Oğlum. Ortalığı yıktın lan.
Güne verdin Ergin, bunu çıtır diyor artık şey içine sanki popcorn attık.
Çatır çutur çatır çutur çatır. Ana Gulyabani buraya gelmiş arkadaşlar. Dalalalam. Ana, abi bir de kay oradan aşağı. Abi bak günün videosu ya. Süpersin abi. Vay! <laughs> Abi. Muhteşem adam abi. Ergin Usta. Kolay gelsin. Nasılsın? Çok hamarat gördüm seni. Kara gelin aman, kara gelin aman, sarı gelin aman.
Çok zevkli. 2-3 şey aldım.
Kara gelin aman, kara gelin aman. <laughs> Ama ateş de güzel yanıyor.
Dikili de dikilen adam.